Selamlar arkadaşlar. Turmoil'in yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Şimdi geçen bölümde güzel karlar yapmıştık. Satışlar iyiydi. Şimdi Land Action'a gidelim. %23 stoğumuz var. Valla 42 bulmuşuz ama ben şuraya yerleşirim. Bana dokunmayın. Bak. Pis karıya bak ya. Ya kalk lan şuradan. İlla para harcatacak ya. Bak seri boyunca hiç yapmadığım şey yaptı bana. Neyse paramız var, paramız var şükür. Dayılar arayın, arayın. Oo. Evet şuraya bir şey yapalım. Abi 3000 çekelim. Tamam. Doldur abi, doldur, doldur, doldur. Evet. Biraz satmamız gerek. Ama hiç satılacak gibi de değil yani ortalık. Hızlı hızlı çek. Oo, hiç paramız yok ya. Bir 1000 daha mı çeksek? Ama çok çektik bu sefer ya. Şuraya bir satın bakayım. Burada buldum. Altta. Gaz var orada. Şurada galiba. Bir şey yok burada. Sen nerede buldun? Ya Allah kahretmesin seni. Satın abi, satın. Şimdi upgrade'leri yapalım. Hemen. Gel abi, biz ona satmayız. Hemen upgrade'lerimizi alalım. Hızlı hızlı petrollerimizi çekelim. Şimdi arayın abi, arayın. Bak burası bir artış eğiliminde.
Daha çok kapasite, daha çok kapasite. Satın abi, 1.20'den satın, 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 satın. Evet, bizim adamlar daha bir şey bulamıyor. Geri, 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 geri. Depoya, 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 depoya. Şuraya da bir üçleyelim. Şurası iyi. Buraya satın. Satın abi, satın, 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 satın. Hızlı hızlı, daha upgrade olmuyor. Evet ya, 3. seviye borulardayız. Burası için 4K para verdik ama değmedi yani açıkçası. Başka da petrol yok. Şurası bir artı eğilimde, satalım ya. Şuradan dolayı ya. Ben de diyorum niye yavaş yavaş geliyor. Şurayı unutmuşuz. <laughs> Neyse, hızlı hızlı satıyoruz işte. Bitiriyoruz. Son aya geldik. Hadi orayı da bitir de bari lan. Erken çıkma bonusu alaydık ya. Burada da ne petrol varmış ha. Oo, büyük yermiş lan bura, ben şey yapmadım. Neyse, güzel. Ceza falan da yemedik. İyi oldu. Gene rakipleri ezmişiz. İyi iyi iyi. Bakalım bir stok satışlarına. %5'lik bir stok var. Abi buna veririm ya. Kaç paramız var? En çok para bende zaten. 57.000 var. Buna veririm. Buna veririm abi. Buna veririm. Yapacak bir şey yok yani. Bir tane upgrade'imiz var mı? 30.000 yok. Bir şeyi almam. Şu Defne'de anlaşmalar varmış. 59'da, 84'de 3300. Ona sabitliyor mu? Tamam, bunu da alalım. Anlaşma yapalım. Bir Land Action'a gidelim. Şimdi biz 46'lık yere gelmişiz aslında. Kötü de değil. Abi ben buraya inanıyorum ya. İlk de 27 çıktı da. Umarım patlamayız ya. Ama 49'un da yanı. Çok riskli bir yer seçtik arkadaşlar. Çok riskli bir yer seçtik. Umarım yapacağımız masrafa değer.
4000 alalım ya. Ya anlaşma da yaptık da sıkıntı yok. Oğlum dalga mı geçiyor? Oha altta. Alttaymış ya. Siz benim öteki tarafta şey var. Şimdi satın satın satın, şimdi upgrade'leri alacağız. Yiğidim nerede o? Abi çok leş bir yere geldik ya, ben size söyleyeyim. Bu ne ya? Oğlum dalga mı geçiyorsunuz benimle? Allah Allah. Oğlum çok leş bir yere gelmişiz ya. Tüh, nerede? Şunun için mi yani o kadar yaygara yaptın ya? Ya kafamın olduğu yerden göremiyorsunuz ama. Leş bir yer. Ey Allah'ım ya Rabbim ya.
Ben bilerek buraya satıyorum. Arada çıkıyor ya, en azından 84'ten aşağı düşmüyor. Abi battık ya, battık battık. Battık. En azından bonusları alalım da. Hayda, şurada ufacık bir şey kalmış ya. Tüh. Evet, bu el battık yani, battık. Battık arkadaşlar. Vallahi. Neyse, %28 stok elimizde en azından. Yüzde kaç veriyor stok? %7 mi? Abi bu alınırdı ya. Vay vay vay. Yani bırakmazlar bunu yani. Bunu bırakmazlar. Bu kötü oldu. %7 stok kaptırdığımız kötü oldu. Şimdi Land Action'a gidelim. Nerede bu? Of, 52 bulmuş ya. Ama bile bile lades dedik ya. Orada kumar oynadık. Orada kumar oynadık yani. Neyse, yapacak bir şey yok. Arayın reisler. Hemen abi. Hemen bir borcumuzu çekelim. Hemen abi aramaya devam edin. Satın abi, satmaya başlayın. Ve şimdi depomuzu da kuralım şuraya. Arkadaşım nerede bu petrol? Bazen şu dipte oluyor var ya. Ben upgrade'lerini de alalım da. Satın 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 satın. T nerede?
Evet. Abi ama yani ayıp ya. Dalga mı geçiyorsunuz siz benimle? Biriktir. Şuradaki küçük şey için yaptığım masrafa bak ya. Abi şuncacık bir şey var orada ya. Ufacık ya. Boşaltın petrolü, boşaltın, boşaltın, boşaltın. Şuraya, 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 şuraya. Ne yapalım işte, bunlar masraf yapacağız, yapacak bir şey yok. Yani bence daha fazla petrol olmadığını düşünüyorum burada da. Kısmet nasip. İyi gene yani bu verimsiz haritaya göre güzel petrol topladık da. Şimdi 4000 yaparsak 20.000 bize temiz para kalır. Çünkü 4000 şey harcamıştık. Evet, başka da petrol yok bu haritada. Ama hızlı çekin de bari şeyi alalım. Bonusları alalım ya. Eğer var ya petrol de varsa söverim şimdi ha. Sat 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 sat. Bitir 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 bitir. Hızlı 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 sat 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 sat. Heh, güzel. Oh, 3000 dolar da oradan aldık. 7000 harcamışız. 166 dolar da, yani 13.000'de şeyimiz olmuş. Tamam. Güzel güzel. Temiz para. İyi iyi. Bak, parayı indirdik. Parayı indirdik beyler. Şu stok satışlarına bakalım. Evet, en çok para Blanca'da. Blanca'nın stok alması gerek de kaptırmıyor. %2 stok. Valla 5000 ve yukarısını veririm yani. Çok vermem ya buna. Ya 14.000 vermem yani %2 stok. Yani şimdi Land Action'a gidelim.
Vallahi şu 32 ile 32'nin arası fena değil gibi duruyor ya. Oha, 50'nin oraya gelmiş. 50'yi görmedim. Sıkıntı yok. Alabileceğiniz bir upgrade var mı? Yok, almam. Moleyi almam. Vallahi o gaz işiyle pek uğraşamam yani. Zaten gaz çok çıkmıyor. Bu mudur ya? Bir dakika. 4000 kredimizi alalım da. Ya ticaret yapıyoruz abiler yani. Hemen şöyle bir spor silahımızı yapalım. Doldurun abi, doldurun, doldurun. Orada mı buldunuz? Bir de dirili almayalım ya. Şuraya dolduruver. Ve atların da upgrade'ini alalım da. Doldur abicim. Şimdi yani arkadaşlar bir de şurada arayayım da. Şeylere upgrade vereceğim de. Bir dakika. Kademeli kademeli buralara upgrade verelim de. Başka yok gibi duruyor. Başka yok gibi duruyor vallahi. Aslanlar bir arayın ya. Bir arayın bakayım ne varmış ne yokmuş. Bana şöyle petrolden bahsedin ya. Yok mu bir kaynak bir şey ya yiğitler? Yani daha fazla masraf yapma gereği duymuyorum. Onun için araba basmıyorum. Zaten yeterince upgrade attık.
Yok, başka petrol yok ya. Eyvah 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 eyvah. Battık, gene battık ya. Yani normalde hani yatalak gamer derler ya, ben de batalak gamer'ım ya. Vallahi batalak gamer. Neyse gene 18.000 falan çıkardık da 4000 kredimiz var ya. Aman. Biz şu bonusu alırsak iyi olur. Ya sat ya. O 10 ya, ona satıyor ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ne kadar verimsiz bir arazi ya. Gerçi herkes yatalak olmuş da burada. Yani öyle çok dişe dokunur bir kazancı olan yok. Şu an en çok para bende. Kaçlık bir stok satışı yapılıyor bir dakika. Bir dakika, kaçlık stok satışlarına bakacağız. %6. Buna vallahi veririm ya. 30.000 veririm buna. Buna veririm. Arayı aç bak, %34, %50'nin üzerine çıkmam gerek ki. Eleyim tek tek hepsini. 41, 22 mi? Çok kötü bir yere geçmişiz ya. Şu 38'in üstüne gelelim. 22'ye de yakın ama. Oha, 65 bulmuş. Vallahi yok ya. Ben o kadar para vermem oraya. Burası fena değil. Abi hemen paramızı çekelim de. Aslanlar araştırın. Nerede buldun? Bir de şurada var. Güzel. Bir de burada var. Tamam, örümcek ağını kurduk. Şöyle bir satın. Şöyle bir yüzümüz para görsün. Biraz sermayeye ihtiyacımız var. Satın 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 satın. Aslanlar bir daha bir araştırın.
Satın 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 satın. Doldurun depomuza. Başka yok mu? Şimdi başka yoksa kötü olur yani. Bak, petrol fiyatları da düşük. Yok bak götüm götüm kaçıyorlar buradan kenardan. Pis herifler. Hızlı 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 toplayın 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 toplayın. Ya depodakini salın, depodakini salın. Rafineriye rafineriye. Rafineriye. Neyse güzel fiyatlara satıyoruz. Güzel fiyatlara satıyoruz. Şuraya yakına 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 sat. 90'dayken. Yine yani leş bir haritaya geldik ya. En azından bonusları alalım bari. Abi bir de kafadan bizim her şimdi Ağustos'tayız daha ya. Yok ya gene leş bir harita. Neyse bonusları aldık en azından yani. Hani o da bir şeydir. Evet gene en iyi parayı biz almışız. En çok parada Daisy de var. Yani o da 2K farkla falan. Öyle çok bir şey değil. Şu stok alımını da yapalım. Bakalım yüzde kaç stok veriyormuş? %4. Bunu 20.000 mi bassak? Ne bassak? Paramın yarısını basarım diyecek. Bu 28.000 de çok oldu. %34 stoğum var. Daha onlar yeni %21'e gelmişler. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki Turmoil bölümlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.